Barışın neresinden söz ediyorsun? Elin çocuğunu Amerika uşaklığa gönderen sen.
Evladımı PKK'dan ve siyasi kolu HDP'den söke söke alacağımı söylemiştim. Rabbim bana nasip etti. Evladımı PKK ve siyasi kolu HDP'den söke söke aldım.
Kararlı duruşunu hiç bozmadı. Günlerdir Diyarbakır HDP il binası önünden oğlumu geri istiyorum diye haykırdı. Mücadelesi mutluluk gözyaşlarıyla sonuçlandı. PKK'nın elinden kaçan oğlu şimdi askere gitmek için gün sayıyor.
Geldim, kaçtım, teslim oldum. Şimdi de Allah izin verirse kınamızı yakıp askere gideceğim. Nasıl ki Çanakkale'de dedelerimiz Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle yan yanda savaştı bu düşmana karşı. Ben de şimdi askere gidip Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, kardeşlerimizle yan yana gelip bu teröre karşı, bu düşmana karşı artık bir dur diyeceğiz ve savaşacağız.
3 Eylül 2019'da HDP il binası önünde oturma eylemi başlatan 3 anneden biriydi Ayşegül Biçer. Eşi Rauf Biçer'le aylar süren mücadele sonucu güvenlik güçlerine teslim olan oğlu Mustafa'ya 29 Temmuz'da kavuştular.
Çok gurur verici bir günümüz. Oğlumu asker kınasını yakıp onu Türk askeri yapacağım. Evet, kendi toprağı, kendi vatanı, bayrağı için savaşacaksa savaşacak, ölünecekse kendi vatanı toprağı için ölünecek.
Anne Ayşegül Biçer şimdi oğlu Mustafa Biçer'i askere uğurlamaya hazırlanıyor. Diyarbakır Öğretmen Evi'nde düzenlenen programda oğluna kına yaktı.
Gün de demiştim, evladımı aldığım andan itibaren askere göndereceğimi ve Rabbime şükürler olsun bugün adımı yerine getiriyorum.
Tüm anne ve babaları evlat nöbeti tutan ailelere destek olmaya davet eden Biçer, gelin evlatlarımızı dağdan indirelim, böyle gurur verici günleri hep beraber yaşayalım dedi.
Bütün çocuklara da seslenmek istiyorum. Bugün asker ediyorum, asker kınasını yakıp askere gönderiyorum. Gelin sizler de teslim olun, anne babanızın kucağına geri dönün. Eğer bir mücadele ise kendi vatanınız ve toprağınız için mücadele edin.
Askere gideceği günü heyecanla bekleyen Mustafa Biçer, Çanakkale'de dedelerimizin düşmana karşı savaştığı gibi ben de askere giderek kardeşlerimle teröre karşı savaşacağım dedi.
Oradaki kardeşlerimize de sesleniyorum. Arkadaşlarımıza, kardeşlerimize gelip teslim olsunlar. Gelip gitsinler askerliğine, orada ölmektense askerliğinde vatanına, milletine hizmet ederken şehit olsunlar daha iyidir.